Arkadaşlar, Hyundai bayisine geldik. Hyundai fiyatlarına bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 1.20 Blue'ya 17 14.750. Audi'ye, VW'ye bakıp da Hyundai'ye gelince Hyundai'ler gözümüze bisiklet gibi görükmeye başladı. 18.300 euro. Görmüş olduğunuz Hyundai'nin Jeep'i kaç paraymış? 48.300 euro. 19.700 euro. Hyundai bayinden fazla bir arabası yok arkadaşlar. Şöyle sizlere gösterebileceğimiz arabalar. Hyundai Kano 18.350 euro. Hyundai i30 Kombi 19.300 euro. Arabaları geniş açıyla gösteremiyoruz arkadaşlar. Sıkıştırmışlar birbirlerine. Hyundai Kano 18.350 euro. Bu gördüğümüz olduğunuz Hyundai i30 1.Select 18.300 euro. Hyundai i20, Hyundai i30, Hyundai Tucson, Hyundai i30 1.4 18.300 euro. 19.450 euro. Euro 6. Görmüş olduğunuz gibi. Hyundai i20 19.730 euro. Hyundai'lar da bayağı paraymış arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz Hyundai'nin Kano birlik 18.350 euro. Şu şekilde.
Hyundai Kano birlik 20.300 euro. Arkadaşlar, kanoların içi de plastik gibi. Şu şekilde. Hyundai i20 14.450 euro. 5 vites, benzinli, ufak bir araba. Hyundai 1.20 Yes Plus 19.730 euro. Bunlar da tabi yeni fiyat olduğu için, yeni araba olduğu için vergisi yok. Vergiyle birlikte arkadaşlar 22.130 liraya denk geliyor. Bu görmüş olduğunuz siyah Hyundai arabası. Araçlar yeni geldiği için servise bazı araçlarda fiyatlar yok. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Hyundai bayisi, Hyundai modelleri. Evet. Görmüş olduğunuz gibi Hyundai Kilometre 8890 euro. Hyundai i30 Blue 7250 euro. Bunlar ikinci eller arkadaşlar. Bu yeni araç. Yeni araçların fiyatlarını daha belli değil. i30 Kombi 27.000 euro. Hyundai i30 CV paketi Trend Plus diyor, 11.480 euro. Hyundai sevenlere.
Bu görmüş olduğunuz Hyundai 11.850 euro. Navisi var. 2014 model, 25.240 kilometrede dizel, 110 PS. Bu görmüş olduğunuz Hyundai i30 11.850 euro. Evet, Hyundai modelleri, renkleri, fiyatları bu şekilde. İç dizaynları bu şekilde. i30'un arkadan görünümü. Hyundai i30 1.6 motor 11.850, 2014 model, 24.350 kilometrede dizel, yeni TÜV alınmış, Euro 5 plakatlı Hyundai i30 gri renginde. Bu gördüğünüz Hyundai arabası yeni geldiği için fiyatı belirlenmemiş. i30'un bir değişik modeli. Evet, şöyle içine bakalım. 6 vites, radyolu Hyundai G18. Burası toptan alışveriş, toptan araba satan bir firma olduğu için arabalar yeni geldiği için fiyatlar tam belli değil arkadaşlar. Bu aracımızın fiyatı 11.450. Hyundai i30 CV 25.780 kilometrede 2015 model dizel bir araç. Bu görmüş olduğunuz Hyundai i30 kombi modeli 22.450 euro. 6 vites, kaç kilometrede? 20.400 kilometrede arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kombiler biraz daha farklı Ausstattun'u görünümü.
Hyundai i30, i30'ların da kendi arasında bir sürü paketi var. 2015 model bir araba, 26.870 kilometrede, dizel, 110 beygir gücünde, 11.480 euro. Evet. Burada bir Hyundai'nin iX20'si var. 19.880, vergisiyle 25.000 oluyor. Kutu gibi araba, 25.000 euro. Hyundai'nin yeni modeli Hyundai iCno O mu? Blue Drive diyor. Fiyat belirlememişler. Yeni geldiği için şöyle şu şekilde arkadaşlar. İç dizaynı bu şekilde ama parlaklığından dolayı gözükmüyor. Hyundai bayinden aktaracaklarımız, fiyatlarımız bu şekilde. Hyundai araba almak isteyenler, düşünenler bu şekilde bakabilir. Diğer videolarımıza Göktv kanalından seyredebilirsiniz. Fiat, Seat, VW videomuz, Mercedes videomuz, BMW videolarımız bulunmaktadır. İstediğiniz bir araba varsa özellikle onu da çekebiliriz. Yorum kısmından belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sizlerden tek ricamız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olup videolarımızı paylaşırsanız sizler için daha iyi videolar çekmeye çalışacağız. Hepinize teşekkür ederiz.